Ve Trabzon'un kültür sanat yüzünü hep birlikte duyurmak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Trabzon Film Festivali ile alakalı açıklamaları yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç Beyefendi mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli gazetecilerimiz, Trabzon basınımızın çok saygın temsilcileri. Bugün şehrimizin kültür sanat hayatına dair olmak üzere önemli bir faaliyetle ilgili sizleri davet ettik. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize afiyet olsun diyorum. Trabzon'u tanımlarken alameti farikası olarak bu şehri tarih, kültür ve sanat şehri olduğunu her fırsatta ifade ediyoruz, yineliyoruz. Ve şehrimizde bir yandan belediye olarak halkımızın yaşam standartlarını, ulaşım standartlarını, bütün hayata dair standartlarını yükseltmek adına bir gayretin içinde olmakla birlikte bu şehrin alameti farikası olan tarihine, kültürüne ve sanatına da katkı sağlamak, bize devrolunan bu mirası hem yaşamak bugün itibariyle hem de yaşatarak geleceğe devretmek gibi bir sorumluluğun da içinde olduğumuz bilinciyle Trabzon'umuzda inşallah 24-28 Aralık 2025 tarihleri arasında Trabzon Film Festivali düzenledik ve bunu Trabzon'umuzun sanat hayatı adına da elzem gördük. Bu festivali birinci olarak tanımlıyoruz. Çünkü istiyoruz ki bu iş geleneksel olsun. Daha önce bir kez TÜFES'le birlikte yapılmış, sağ olsun Asım Aykan Başkanımız da öncülük etmiş. Ama şimdi bu işi geleneksel hale getirip şehrin kültür sanat hayatına katkı sağlayalım istiyoruz. Amacımız bu. Ama içeriğine girmeden önce şu hususları da önemine binaen belirtmek istiyorum. Festivalimiz sonucunda Altın Taka ödülü vermeyi uygun gördük. Çok çeşitli isimler geldi. Diyeceksiniz ki neden böyle bir tercihte bulundunuz? Festival yaparken tarihi bir şehir olan Trabzon'un Tarihi ne de bir vefayı önceledik. O da şu, 101 yıl sonra şehrimize biliyorsunuz bir İstiklal Madalyası layık görüldü. Bu İstiklal Madalyası'nı da fedakar ve cefakar balıkçı tekneleriyle beraber cepheye silah taşıyan, o takaları kullanan, o mavnaları kullananlar sayesinde bu şehir aldı. O nedenle bir vefayı da öne çıkararak Altın Taka isminde karar kıldık. Bunları da önemsiyoruz. Tabii aynı zamanda yine amaçlar bölümünde ifade etmek isterim. Şunu istiyoruz. Burada icra edilecek olan festival kapsamı uzun metrajlı değil, belgesel ve kısa metrajlı filmlerin yarıştığı bir festival olacak. Ama burada bir amacımız daha var. O da Trabzon'umuzda özellikle köylerimizden bütün çocuklarımızı, öğrencilerimizi Valiliğimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de yaptığımız mutabakatla sinemayla buluşturmak istiyoruz. Bu da çok önemli bir amacımız. Yine aynı şekilde oyuncu Gupse Özay'ın, ondan rica ettik bir çocuk filmi, Gupi ismiyle bir çocuk filmini bedelsiz olarak sadece Trabzon'da dezavantajlı yavrularımıza, çocuklarımıza gösterimiyle beraber ilk defa buluşacak. Yani işi sadece bir boyutuyla ele almak istemiyoruz. Bir şey yaparken birçok amacı içeren o sonuçları edinmek istiyoruz. Hem çocuklarımız sinemayla buluşsunlar, hem dezavantajlı gruplarımıza da sosyal sorumluluk adına bir faaliyette bulunalım istiyoruz. Bir başka yönü daha var. O da festival danışmanımız Trabzon Üniversitemizden şu anda Recep Çolak hocamız da aramızda. Üniversitelerimizin sinema bölümlerini, bu bütün üniversitelerimizden ve iletişim fakültelerimizden gençlerimizin, öğrencilerimizin de bu manadaki hazırlıklarını da biz değerlendirmek istiyoruz. O nedenle işi bütün üniversitelerimizle de paylaşarak yapmayı uygun gördük. Yani bir hedef var. Burası artık bir sanat şehri olan Trabzon'umuzda sinema sanatımızın icrası noktasında geleneksel bir işe koyulalım. Tıpkı Altın Koza, Altın Portakal gibi çeşitli film festivalleri geleneksel olarak yapılıyor. Sağ olsunlar o bölgelerimizden de, Adana'dan da, Büyükşehir Belediye'mizden gelen heyetlerimiz, burada Festival ekibimiz de yanımda. Festival koordinatörümüz hemen solumda Çağrı Şimşek Bey. Bu işlerde emek veren arkadaşımız yine Bora Davutluoğlu Bey, festival direktörlerimiz, koordinatörlerimiz burada. Onlara da hoş geldiler diyorum. Ve bu şekilde bir sinema kültürünü Trabzon'umuzda da artık yaygın hale getirelim istiyorum. Bunun için bu işe vaziyet etmeyi düşündük, öncülük etmeyi düşündük ve şehrin kültür sanat hayatına da katkı sağlamayı düşündük. Zaten şöyle geriye dönüp baktığımızda 1896 yılında Osmanlı döneminde ilk kez sarayda sinema icra edilmiş. Ondan sonra 1909'lu yıllarda ve ilk kez 1912 yılında sinema kurulmuş. Trabzon'da ise biliyorsunuz bir şey İstanbul'da olduğu zaman tıpkı basınımız burada basında olduğu gibi hemen 65'te İstanbul'da, 69'da Trabzon'da basın. Basın tarihimizde, müzemizde sözümüzü yerine getirmiştik. Onu da tekrar ifade edeyim burada. Trabzon'umuzda da hemen 13 yıl sonra sinema faaliyetine girişiliyor. Trabzon Belediyesi'nin kayıtlarını da araştırdım arkadaşlar. 1933 yılında Trabzon Belediyesi'nde sinema rüsum vergisi alınmış. Sesli 5 dakikalığı şu kadar, sessiz 5 dakikalığı şu kadar diye böyle bir kayıtlar var. Yani Trabzon'da da esasında bu işte bir tarihsel süreci var. Hem o tarihi devamlılığını, sürdürülebilirliğini kılmak hem de şehrimizin kültür sanat hayatına katkı sağlamak istiyoruz. Ve bu çalışmamızı sağ olsunlar Turizm Bakanlığımız da programımıza da Bakan Yardımcımız Batuhan Bey gelecekler. Sinema Genel Müdürümüz Birol Bey gelecekler. TRT'ye de bütün basınımız olduğu gibi TRT'ye de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar bir kadro olarak da bu işin Trabzon'da yapılmasını ve Trabzon'umuzun bu yönüyle de öne çıkmasından çok mutlu oldular ve büyük bir ekip olarak da sağ olsunlar katkılarını sağlayacaklar. Yine festivalimizle ilgili olarak şu iki bilgiyi de paylaşayım. Ondan sonra sözlerimi toparlayacağım. Onlara da değineceğim şimdi. Değerli arkadaşlar, 8 film ulusal belgesel film yarışmasında yarışacak. Bu 8 film 52 başvuru arasında belirlendi.
Ve yine 30 filmde kısa film yarışmasında yarışacak. Bu 30 film için de 295 başvuru arasından 30 filme indirgendi. Kıymetli jürilerimizle beraber inşallah bu yarışmalar sonucunda da ödüller verilecek. O ödüller verilirken yine onur ödülü de kıymetli sanatçımız Hülya Koçyiğit hanımefendiye ve şehrimizin evladı kıymetli sanatçımız Hüseyin Avni Danyal beyefendiye takdim edilecek. Yaşam boyu başarı ödülü de Ahmet Mümtaz Taylan sanatçımıza takdim edilecek ve emek ödülü de Meral Çetinkaya sanatçımıza takdim edilecek. Ben bu vesileyle tabii Trabzon'da belki bu iş her yıl geleneksel halde icra edilmemiş belki ama Trabzonlu isimler de Türk sinemasına ciddi katkılarda sağlamışlar, değil mi?
Başkanım, özel ödüllerimiz var.
Özel ödüllerimizde o nedenle belirttim. Trabzonlu sanatçılarımızı öne çıkardığımız jüri özel ödüllerimiz Erol Günaydın, Hayati Hamzaoğlu ve Tanju Gürsu isimlerimize inşallah takdim edeceğiz.
Bu isim.
Bunun yanı sıra tabii az önce arz ettim. Erol Günaydın'dan, Tanju Gürsu'dan, Hayati Hamzaoğlu'ndan Hüseyin Avni Danyal'a kadar, Tomris Oğuzalp'ten Devrim Saltoğlu'na kadar birçok Ertem Eğilmez gibi yönetmenimiz. Yani Trabzon bu konuda da ciddi bir esasında her alanda olduğu gibi öne çıkmış, hepsini saygıyla ben anmak istiyorum. İnşallah bu faaliyetimiz şehrimizin kültür sanat hayatına katkı sağlar. Şehrimizi bu yönüyle de tanıtmış oluruz. Trabzon'un birçok özellikli yönü var. Her zaman, her fırsatta söylüyorum. Ama öne çıkan tarih, kültür ve sanat yönünün sanat kısmına da bu yönüyle ciddi bir tanıtımına katkı sağlarız diye düşünüyorum. İnşallah Allah mahcup etmesin.
İnşallah.
Bismillah diyoruz. Geleneksel olsun istiyoruz. Trabzon'umuz kazansın, Türk sineması kazansın. Şehrimize bu yönüyle de hizmet edelim istiyoruz. Hasan Selim Bey, bu koordinasyonda görev alan arkadaşımız, Kültür Daire Başkanımız Erdem Zekeriyaoğlu Bey ve hem Çağrı Bey hem Buğra Bey ve koordinatörlerimiz inşallah layıkıyla beraber bu organizasyonu icra ederiz. Basınımızda da bugün paylaşarak sizlerin aracılığıyla, sizlerin de katılım ve katkılarıyla şehirde bir farkındalık da olsun istedim. Tekrar icabet ettiğiniz davetimize hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum ve saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Soru cevap mutlaka olabilir.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu projeye başlarken istedik ki Trabzon'da böyle bir festivalin gelenekselleşmesi için bazı çalışmalar yapalım. İşte sağ olsun başkanımıza bu fikrimizi anlattığımızda ilk günden bugüne kadar bize hep destek verdi. Burada aslında en önemli nokta şu, yani bu festivale bizim belediyemizin ya da kurumların sahip çıkması değil, basın mensupları arkadaşlarımızın, halkın sahip çıkması o zaman gelenekselleşir. Yani bizler bu sene varız, yarın öbür sene yaparız, başka sene başkaları gelir yapar ama önemli olan bu festivalin devam etmesi, Trabzon Film Festivali markasının devam etmesi. Bunun şehrimize büyük avantajları, büyük getirileri olacak. Ben biraz detay vermek istiyorum. Başkanımız izah etti ama teknik noktalarda da bizim bu sene ilk yılımız olması açısından kısa film ve belgeselde yarışmaya çıkalım dedik. Uzun metraj yarışmasını aslında şöyle düşündük. Yani hani bu kadar başvuru olur, o olur diye düşünmeyip yapmayalım. Hani ilk sene böyle daha minimal tutalım dedik ama yılın son festivali olmasından, projenin iyi hazırlanmasından, duyurumunun iyi yapılmasından dolayı bayağı bir başvuru aldık. Aşağı yukarı 450'ye yakın bir başvuru söz konusu oldu. Bunların içerisinden kıymetli ön jürilerimiz bir eleme yaptı ve ana jürimize nihai kararı Trabzon'da vermesi için bir sayı belirledi. Ana jürimiz ayın 23'ünde gelecek, burada filmleri seyredecek, nihai kararı verecek. Ayın 26'sında da Zorlu Otel'de bir ödül törenimiz olacak. Ödül törenimizde de dereceye giren filmlere belediye başkanımızın, Vali Bey'in katılımıyla ödülleri takdim edilecek. En iyi kısa film dalında en iyi kurmaca, en iyi belgesel, en iyi animasyon, deneysel olarak 4 kategoride ödülümüz olacak. Ayrıca 4 tane de jüri özel ödülümüz olacak. Bu jüri özel ödülümüzden başkanımızın da bahsettiği gibi biz bu jüri özel ödüllerini her sene bir Trabzonlu sanatçının isminin verilmesini uygun gördük. Başkanımızla ve Yönetim Kurulu Başkanımız Hasan Bey'le yapılan toplantıda. Bu seneki jüri özel ödülü isimlerimiz Erol Günaydın, Hayati Hamzaoğlu ve Tanju Gürsü özel ödülleri. Erol Bey'in kızı gelecek Günfer Hanım, Günfer Günaydın torunuyla birlikte sahneye çıkıp ödülü verecek. Hayati Hamzaoğlu'nun yine yakınlarından Sibel Hanım var. O sahneye çıkıp ödülünü verecek. Ayrıca Şöyle hemen. Şimdi festival kapsamında gösterim yapacağımız uzun metraj olacak. Bunlar özel seçki olacak. Bak Postacı Geliyor filmi var şu an vizyonda. 12 Aralık'ta vizyona çıktı. Filmimizin yönetmeni ve oyuncu ekip katılımıyla birlikte bir ücretsiz gösterimlerimiz olacak Lara Sineması'nda. Burada film seyrettikten sonra ekiple birlikte, yönetmenimizle birlikte söyleşilerimiz olacak. Aynı şekilde yine İran sinemasından çok önemli bir film, İlahi Komedya diye bir yönetmeniyle birlikte bir filmimiz var. Onu da ücretsiz olarak göstereceğiz. Yine DJ Ahmet diye bir film var. Biz bunu çok istedik, bu filmi daha buraya getirebilmek. Sundance Film Festivali'nde de ödül aldı bu film bu sene. Bu filmin şöyle bir özelliği var. Ortak dilimizin ve kültürel belleğimizin sınırlarını aşan gücünü sinema aracılığıyla görünür kılan bir film. Türkiye için hem tarihsel bağları hem de kültürel sorumluluğun güçlü bir hatırlatıcı olacak. Çünkü Makedon Türkçesiyle çekilmiş bir film ve burada altyazısız biz de izliyor bir olabileceğiz. Yani anlıyor olabileceğiz. Bu da Türkçenin ne kadar evrensel bir dil olduğunu gösteriyor. Yine bizim söyleşilerimiz olacak Hamamzade Kültür Merkezi'nde. Taşacak Bu Deniz ekibinin oyuncuları gelecek. Senaristlerimiz Nehir Hanım ve Ayşe Ferda Yılmaz hanımefendi söyleşileri olacak. TRT Tabi'den dramalar müdürümüz Kürşat Bey, TRT Ortak Yapımlar'dan Faruk Bey ve TRT Belgesel'den Ahmet Canbaz Beyefendi gelecek. Bunların şöyle bir avantajı olacak. Burada TRT ve kamu yayıncılığı ve de sinema destekleme paketleriyle ilgili bir söyleşi yapacaklar ki bunlar hem bu şehrimizdeki öğrenci arkadaşlarımız için hem de şehrimize dışarıdan gelecek olan öğrenci arkadaşlarımız için de çok değerli. Aynı zamanda Feza Çaldıran, Gökhan Atılmış ve Eyüp Boz, Türkiye'nin 3 en iyi görüntü yönetmenini Trabzon'da bir araya getirip bir masterclass, sinematografinin dili diye bir söyleşi yapacağız. Burada şöyle de bir şey var, ondan da bahsetmek istiyorum. Bizim Kültür Bakanlığı ve kıymetli yapımcılar bu sene bize ücretsiz filmler verdiler. İlk sene olmasına rağmen. Burada da bu gösterimleri Lara Sineması'nda gerçekleştireceğiz. Çocuklarımıza çizgi filmler de seyredeceğiz, buluşturacağız. Böyle bu kadar teknik detay verdim ama teşekkür ederim. Yani şu çok önemli. En az bizim kadar sizler de sahip çıkarsanız buna, bu proje devam eder. Biz emek verdik. Ağustos'tan beri buradayız. Hasan Başkanım'la mücadele ediyoruz bu proje hakkında. Sağ olsunlar bütün belediye personeli arkadaşlarımız, Erdem Başkanım, Şükrü Müdürüm, Mustafa Müdürüm, Hamamzade Kültür Merkezi çalışan arkadaşlarımız hepsi destek verdi, mücadele verdik. Bir noktaya kadar taşıdık. Sizden ricam, yani buna destek verir,
Şükrü oynuyor mu bir yerde?
Şu anda değil ama devam ediyor. Arada bir gidiyor.
elinden herkes tutarsa bu festivali büyütürüz, ilerletiriz. İnşallah Trabzon böyle bir festival kazanmış olur.
Taşacak denize girecek.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Erkan iyi gidiyor ama. Şükran'la iyi başkanımız.
Tamam, teşekkür ederiz. Soru cevap.
Evet başkanım, öncelikli olarak Trabzon kültür sanatına gerçekten eksik bir yönü tamamlıyor bu olay. Asım Bey döneminde bir girişimde bulunuldu ama arkası gelmedi. Bu dönemde gerçekleşecek. Salon açısından yeterli buluyor musunuz? Yani bir salon eksiği, salon sıkıntısı, bunu görüyor musunuz? Hangi salonlar belirlendi? Bu konuda
Bizim etkinliğimiz iki ayağı var. Hamamzade Kültür Merkezi'nde söyleşiler ve atölye çalışmaları olacak. Gösterimlerimiz de Lara Sineması'nda olacak. Lara Sineması'nda iki salon bu projeye tahsis
Tarihi belli edildi mi?
Değil ama 9.
edildi.
ay, 10.
Bir tanesi 190 kişilik, diğeri de 110 kişilik bir gösterim alanı.
ay, 9. ay ile 10-11. ay arasında yapacağız.
Bu salonlarda bu yarışmaya giren filmlerin gösterimleri olacak. Yani bir yandan jüri filmlerimizi izlerken, bir yandan bu özel seçkiler olurken, bir yandan da bu başkanımızın da bahsettiği gibi bu 52 film arasından seçilen 8 belgesel, 256 film arasından seçilen de 30 kısa filmimiz bu salonlarda gösterimine devam edecek. Yani bütün halkımız orada bu filmleri seyretmiş olacak. Bu filmlerin şöyle bir özelliği var. Bu filmler normalde bir sinema salonlarında ya da internette ya da herhangi bir yerde izlenilmemiş filmler. Bütün bu filmleri ücretsiz olarak halkımız seyredecek. Tabii ki gönül ister 10 salonda, 15 salonda böyle gösterimlere çıkalım. Ama bu senenin katılımları ve bu senenin seçilen filmlerine bu yeterli oluyor bu iki salon. Programlarımızda yine kıymetli arkadaşlarımız var. Ceren Hanım, program koordinatörümüz hem de danışmanımız. O organize etti. Saatleme ve minütaj anlamında bu iki salon bize yeterli oldu bu sene. Ama seneye daha büyütürüz. Kategorileri açarız. En iyi film, en iyi oyuncu, en iyi yardımcı oyuncu, en iyi kurgu, en iyi görüntü yönetmeni, en iyi müzik dallarıyla bu her sene üzerine koyarak devam edecek bir alan. O zaman tabii ki daha farklı salonlarda daha farklı gösterimler yapılabilecek inşallah.
Yereli de kattınız mı? Yerelden ne var burada? Yani yerel oyuncu ya da belgesel türünde.
Şimdi burada tabii ki biz duyurumuzu yaptık. Burada nihai kararı biraz şeffaf ve yönetmeliğe uygun olması açısından biz bütün başvuruları ön jürimizin değerlendirilmesi sonucunda ana jürimize bıraktık. Yerelden başvuran arkadaşlar da oldu. Tabii ki ama burada bütün şartların eşit olması gerekiyor.
Gerektiği için, hemen söyleyeceğim, bütün şartların eşit olması gerektiği için yerel noktasında bizim şimdi tabii ki yerel oyuncu arkadaşlarımız ve davetlerimiz var. Bu Erol Bey, Hayati Bey ve Tanju Gürsoy özel ödüllerimiz var. Biz bunu geçen ilk toplantıda başkanımızla da konuşmuştuk. Şimdi bu senenin bunun görünürlüğünü kazandırdığımızda belki bundan sonraki seneler açısından bir sinema ofisiyle birlikte Trabzon'da çekilecek olan filmlere bir destek paketi olarak kurgu ya da işte müzik ya da işte lojistik destek gibi bir birimler açılacak. Aslında bunun temellerini atıyor bu sene. Yani bundan sonraki senelerde çocuklarımız ya da yönetmenlerimiz ya da işte bu işe gönül vermiş insanlar Trabzon'da bir şeyler yapmaya teşvik etmek için bir anlam taşıyacak.
Buğra Bey de
Tabii.
Tam sizin sorunuza cevap olarak özel gösterimlerimizde Bedri Rahmi Eyüboğlu belgeseli var.
Evet.
Trabzon yetiştirdi önemli değerlerden biri. Acı kaybıyla daha önce Boğaziçi Film Festivali'nde yayınlandı.
İlk defa mı yayınlanacak? Yok, yok.
Bize özel seçki kendisi yapmak istedi. Yönetmen de Trabzonlu sanırım. Biz de kabul ettik. Bedri Rahmi Eyüboğlu belgeseli. Vefatıyla hepimizi de yasa boğan Ahmet Minguzzi'nin anneannesi, teyzesi ve iki tane teyzesinin kızı gelecek.
Çok güzel bir belgesel.
Ve onların bir 13 dakikalık kısa bir belgeselleri var. Onun gösterimi olacak. Bir de Trabzonspor'un bu son şampiyonluğunu anlatan İnadıyla Şampiyon filminin özel gösterimi olacak.
o benim özel talebimdir bu son.
İnadıyla şampiyon.
Evet. Şaşırmadık başkanım yani.
Bir şeyi söyle ama yerel sanatçılar, yapımcılar davet edilir.
Şaşırmadık.
Evet.
Altın Portakal için Trabzon'un bir alt zemini var mıdır acaba?
Şöyle, tabii ki Altın Portakal, Altın Koza 60 sene önce kuruldu. Bugün tarihçelerine baktığımızda internet sitelerinde görüyoruz. Hatta bu işe başlamamızda beni en çok teşvik eden şeylerden bir tanesi de oydu. Yani tarihçesine baktığınızda siyah beyaz fotoğraflarla bu projeleri ilk başlatan insanlar var. Yani Ahmet Başkanım, biz, Hasan Selim Başkanım, bu yönetim kurulu olarak bu bir hafıza. Bu hafızanın başlamasına biz bir vesile olduk. Tabii ki Trabzon'a bununla ilgili daha sonraki alanlarda yatırımlar gelecektir. Bununla ilgili Trabzon'a yapılacak olan şeyler vardır. Ama önemli olan ateşi yakmak ve ateş bir şekilde yandı başkanımızın da desteğiyle. Bundan sonrası işte bize, size, herkese bağlı. Yani eğer biz bunun elinden tutar bu projeyi yürütürsek, devam ettirirsek o zaman Trabzon'da sinema anlamında gerekli donanıma kavuşacaktır.
Başkanım, öncelikle festival için teşekkür ederim. Güzel bir çalışma olmuş. Tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkürler. Yalnız benim merak ettiğim soru şu. Diğer ilçeler, Trabzon şu anda Ortahisar ilçesi. Diğer ilçelerde bunun herhangi bir çalışması olacak mı? Gösterimde veya oradan buraya gelip gitmelerde çalışma olacak mı?
Size.
Aslında sinema olarak Lara sinemasında sadece gösterimlerimiz var. Ama şöyle oldu.
Yine tabii bunu biz Hasan Başkanım'la koordine ettik. Biz bütün ilçe belediye başkanlarımıza gittik. Ortahisar, Akçaabat, Maçka, kıymetli sponsorlarımız da var. Bazı belediyelerimiz sponsorluk noktasında herkes kendi elinden gelen imkanları doğrultusunda bir şeyler yaptı. Yani bizim bu noktada bütün belediyelerle birlikte aslında yürüttüğümüz bir yani bir çalışma gibi demeyeyim ama fikir alışverişi yaparak ilerlediğimiz birçok nokta oldu.
Etkinlik merkezi.
Etkinlik merkezimiz zaten Hamamzade Kültür Merkezi. Böyle bir avantajı oldu. Biraz önceki arkadaşımızın sorusuna da bir buradan da değinmek istiyorum. Yani kompakt bir şehir olmuş olmamızın avantajı da var. Yani insanlar söyleşiden çıkıp sinemaya gidebilecek ya da sinemadan çıkıp istediği insanın söyleşisine gelebilecek, bütün organizasyonun meydan etrafında dönmüş olması da büyük bir avantaj oldu aslında bizim için.
Ama tanıtım filmimizde bütün ilçelerin şeylerine yer verdik.
Evet. Evet, tanıtım filmi çekildi. O tanıtım filminde Trabzon'un bütün tarihi kültürel alanlarına yer verildi. Şimdi ikincisi çekilecek. Bu biraz doğa güzellikleri üzerinden de, şimdi biraz daha spesifik noktalar üzerinden ilerleyeceğiz.
Sponsor olanlara bir teşekkür ederseniz başkanım, ismini zikretmenize gerek çok sayıda var, onun hepsini verin.
Kimler? Evet. Bu şekilde toparlayacağız. Bir açıklamayı da basınımız buradayken yapayım. Ben öncelikle tekrar festival direktörlerimize, mesai arkadaşlarımıza, üniversiteden kıymetli hocamıza, katkı sağlayanlara teşekkür ediyorum. Merkezde icra edilecek ama ilçelerden hem öğrencilerimizi hem dezavantajlı gruplarımızı da bir sosyal sorumluluk olarak buraya getireceğiz. O işi de biz yapacağız inşallah. Aynı zamanda az önce Çağrı Bey ifade etti, sponsorlarımız var, sağ olsunlar. Destek olan bütün sponsorlarımıza da buradan teşekkür ediyorum. Bir duyuru daha yapayım, öyle tamamlayalım. İnşallah her yönüyle bu şehri öne çıkaracak olan alanlarımızdan bir tanesi de gastronomi. Trabzon'da inşallah 2026 yılının 9. ayı, 10. ay, 11. ay, işte onun tam takvimi kesinleşmedi. Ama biz şu anda çalışmasını başlattık. Gerek Gaziantep'te, gerek Hatay'da, gerek Afyon'da, yani gastronomide öne çıkan şehirlerimiz başta olmak üzere ve ülke genelinde bu işlerin yapımı ve altlığı noktasındaki hareketleri, çalışmaları gözlemleyerek Allah nasip ederse güzel bir gastronomi festivalinde 2026 yılı güz aylarında da şehrimizde yapacağız. Onu da şimdiden duyurusunu yapalım. Ama bugünkü önceliğimiz sinema festivali. Tekrar çok teşekkür ediyorum hem katkılarınız hem katılımlarınız için. Hepinize afiyet olsun diyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.